Değerli dostlar, İstanbul'un etrafında, gerçek İstanbul'un etrafında üç yüz altmış derece tam tur dediğim Bizans surları, İstanbul surları gezim on altıncı bölümüyle devam ediyor. Bundan önce hemen karşıda gördüğümüz Cerrahpaşa'da, yani videomda şurada bitmişti, oraları göstermiştim. Ee, buradan itibaren kaldığım yerden, e, serim devam ediyor. Zaten şurada bir sur kalıntısı vardı, orada bitmiş. Bakın buradan hemen devamıyla yolculuğumuzu devam edeceğiz. Buradaki üst geçitten geçiyoruz. Bizim altımızdaki bu cadde, aslında Avrasya Tüneli'nde çıkan bu cadde Kennedy Caddesi'ydi. E, bu Kennedy Caddesi'ndeki yolculuğumuz devam ediyor değerli dostlar. Yedikule Hisarlarına kadar bu videomu, e, devam ettirmeyi ve orada bitirmeyi hedefliyorum. Dur bakalım oraya kadar yetişebilecek miyim? Videom çok uzun olursa belki iki bölüm yaparız ama oraya, e, artık bu videomda oraya ulaşmayı hedefliyorum, amaçlıyorum. E, değerli dostlar, ben YouTube'da araştırdığıma göre böyle altı yedi bölüm olur gibi bir hesaplama yapmıştı. Hatta ChatGPT bu hesaplamayı yaptı. altı yedi bölümde gezersin. Ben şu anda on altıncı bölümü çekiyorum. Yani mesafe olarak internetten baktım. yirmi bin beş yüz metre bir mesafe bu surların, e, uzunluğu. Bakın burada sur kalıntıları var ve sur kalıntıları devam ediyor değerli dostlar. Yer yer yıkılmış. Bakın şu kısım yıkılmış. Orada az bir şey daha var. Yani bu surlar ama artık sur özelliğini de yitirmiş. Artık surların alt kısmı diyebileceğimiz, yani surların tabanları bir şekilde kalmış. Yani sur yapısı da, e, çok fazla ortada kaldığını söyleyemeyiz. Ama sonuçta biz bu İstanbul surlarını, Bizans surlarını boydan boya gezmeye devam ediyoruz. Bayağı da uzun, e, metrajlı, bayağı da uzun bir gezi oldu. E, YouTube'da böyle bir, e, şey yapılmamış. Ben baktım. Yani İstanbul surlarını parça parça gösteren videolar var ama böyle boydan boya tamamını gösteren bir seri, yani inşallah ilk ben yapmış oluyorum. E, bir şekilde hani bu, e, o tarihten gelen bu kültürü sizlere göstermeye, tanıtmaya elimden geldiği kadarıyla gayret ediyorum değerli dostlar. Sizlerle beraber bu yolculuğu yapmış oluyoruz. Bu tarih yolculuğunu yapmış oluyoruz.
Neden gerçek İstanbul diyorum? Yani birçok videomda tekrar ediyorum. Fatih Sultan Mehmet'in fethetmeye çalıştığı İstanbul. İşte bugün Suriçi dediğimiz, tarihi yarımada dediğimiz bu yapı. Ya bugün Suriçi dediğimiz yapı coğrafi olarak, yani bugünkü söylemiyle Fatih ilçesi oluyor İstanbul'un. Yani İstanbul'un otuz dokuz tane ilçesi var. Bunlardan sadece biri Fatih ilçesi. Fatih ilçesi işte bu Suriçi'ni bugün belediye olarak temsil etmiş oluyor. Yani bu ilçe e, gerçek İstanbul'un e, bir ilçeye dönüşmüş hali. Yani sadece İstanbul'un ilçelerinden biri olmuş. Tabii ki diğerleri de gerçek İstanbul günümüzde coğrafi olarak, ama yapısı itibarıyla Bizans'tan alınan Fatih'in fethettiği İstanbul işte bu bugünkü Fatih ilçemiz olmuş oluyor değerli dostlar. Yani bu e, sadece bunlara şey deyip geçmemek gerekiyor. Böyle bakın mahzenler var, girişler var, geçişler var. E, burada böyle bir şey var. E, şurası biraz ilgimi, dikkatimi çekti. Şöyle bir bakalım. Bakın buraya, buradan sura bir giriş var. Ya buranın tarihi oldu belli. Böyle bir merdivenle sokağa çıkılıyor değerli dostlar. Biz yine dışarıdan devam edelim. Çıksam mı diye düşündüm. Şuraları size göstermek istiyorum çünkü. Bunlar tarihi İstanbul surları, Bizans surları. Bu tarihi İstanbul, yani gerçek İstanbul dediğim yer bugün içinde gerçek ve önemini kaybetmemiş bir yer. İstanbul'un en önemli tarihi dokuları, en önemli tarihi eserleri, tarihi yarımada dediğimiz bu yapının, bu ilçenin içerisinde bulunuyor. Yani bir Sultanahmet, Kapalı Çarşı, Süleymaniye Camisi, ya bunlar gerçekten İstanbul'un en köklü, en temel tarihi dokuları değerli dostlar. Bakın burada yüksekçe böyle bir sur kalıntısı var. Değerli dostlar, yani benimki de hani biraz ne diyeyim delilik gibi bir şey yani. Surların tamamını göstereceğim bir video serisi diyorum. E, oldukça iddialı. Yani üç yüz altmış derece İstanbul turu diye videolarıma başlık atıyorum. Yani başlık çok iddialı. Normalde böyle başlıkları insanlar niye atarlar? Videolarım çok izlensin diye. Ama ben bu başlığı atıp o başlığın da hakkını veriyorum bu sefer. Yani gerçekten başlıkla ne yazmışsam onu da yapmanın yoluna gidiyorum. Yani bu surlar sadece değerli dostlar böyle dışarıdan görünen bir sur değil. İçinde bakın böyle yapılar da varmış.
Vay vay vay. Oo. Değerli dostlar, vallahi güpegündüz karanlık burası da. Şöyle bir görmüş olalım. Çöp içinde ama. Ya burada oldukça alkol falan tüketilmiş sanırım. Eh, bayağı bir pis durumda. Biz tarihi eser Bizans bin beş yüz yıl falan diyoruz ama e, herkes de bizim gibi demiyor demek ki yani. Ya burası değerli demiyorlar demek ki. Burayı fışkıhane yapmaktan çekinmemiş bazı insanlar. Adam tarihi eser mi diyor? Ben diyor burada zıkkımlanırım diyor. Ya kimin zıkkımlandığının benim umurumda değil ama ya bu tarihi eserine bunun yapılması benim zoruma giden o. Ya ben insanların içmesinden falan rahatsız değilim. İçsinler ama e, zarar vermesinler. Ya aynı şey günümüz için de geçerli. İçip de direksiyona geçmesinler. Başkalarına çarpmasınlar. Trafiği tehlikeye sokmasınlar. Ya içip de şişelerini benim bu tarihi dokumun içine atmasınlar arkadaş. Ya bu, bu pisliğin lüzumu var mı? Yok. Pislik yani bu. Ben de yapsam pislik. Kim yaparsa yapsın. Ya değerli dostlar, gerçekten şuraya bir tane izmarit atmak bile yani e, biraz abartılı mı olacak, ne olacak bilmiyorum. Vatana ihanet gibi bir şey ya. Ya bu senin evinden daha önemli. Ya ben evimin içini temiz tutuyorum falan ama yani şu tarihi doku, şu surlar benim evimin içinin temizliğinden daha önemli. Kim ne derse desin ben böyle düşünüyorum. Benim fikrim bu. Yani şu şunlar ne ki ya, taş dersin. Yani e, tarihe saygısı olmayan bir adam der ki ya ne var bir taşlar falan filan cart curt öyle söyleyebilir. Hayır, taş değil, bunlar tarih. Bunlar tarihi doku. Bunlar tarihi nimet, tarihi miras. Ya değerli dostlar bakın, bu taşlar olmasa ülkemize turistler gelmez. Turistler bunları görmeye geliyorlar. O turistlerden ekmek yiyor bu millet. Yani para kazanıyor. Yani insanlar bunu görmeye geliyorlar. Çin'e niye gidiyor insanlar? Çin'i, e, Çin'de ne var? Bir şey, kalabalık var. Ama orada Çin Seddi var. Onu görmeye gidiyor insanlar. Yani siz bu tarihi dokuyu yok ederseniz İstanbul'daki gökdelenleri mi millet görmeye gelecek? O Paris'te de var, New York'ta da var, başka yerde de var. Beton bina her yerde var. Adam niye gelsin ki? Yani sen bunları buradan yok ettiğin zaman turist buraya gelmez.
Ya bir de yani insanın içi acır. Yani bin beş yüz yıllık miras. Değerli dostlar, yani yanlış konuşmuyorum ben. Kimseye hakaret etmiyorum. Kimseyi küçümsemiyorum. Kardeşim, içkini iç. Ben sana içme demiyorum ki. Burada içme. Yani gelip de buraya zarar verme. Ya ülkemizde evsizler mi var? Tamam. Onlara devlet ev versin. Mekan versin. Ne bileyim spor salonlarında yatsınlar. Ya bu insanlar niye bu tarihi dokuyu kirletiyorlar? Ya ben sen ben yani ben de burayı kirletemem ki. Bakın görüyorsunuz değerli dostlar. İstanbul surları bunlar. İstanbul surları. Bunlar taş toprak değil değerli dostlar. Yani bunlar bakın internete yazdığın zaman çıkıyor. Şu anda beni Amerika'dan izliyorsunuz. Amerika'daki Google'a girdiğin zaman İstanbul surları yaz, buralar çıkıyor. Ya bu, bu o zaman bu bir değerli bir şey demek ki ya. Ya benim evimi Google'a yazdığın zaman, Serdal'ın evi yazdığın zaman çıkmıyor. Bu çıkıyor. Bizans surları. Değerli dostlar, hem surları gösteriyorum, hem konuşuyorum, hem biraz seri olmaya çalışıyorum. Ee, videomu çok uzatmadan e, biraz da hedefime ulaşmak istiyorum. Hedefim işte Yedikule Hisarlarını görüp videomu orada bitirmek. E, Yedikule Hisarlarını size göstermek. E, şu anda yaklaştık ama e, bakacağım artık videonun dakikasına göre. Olmasa e, kapatıp bir video daha başlatırız. Bakın sanırım burada bir restorasyon yapılmış. Buradaki bir kale dokusu buraya verilmiş. Buranın normal o tarihi dokuya göre daha yeni olduğu belli. Yani şu yapı Bizans zamanından kalmamış yani benzetilmiş, benzeri yapılmış ama yani bu şurası Bizans değil yani onu ben açıkça söyleyebilirim yani. Anlaşılıyor. Ha, Osmanlı zamanında yapıldıysa şu doku, tamam, bu da bir tarihi miras oluyor. Neden? O da iki yüz üç yüz yıllık. Ama yani bir İstanbul Belediyesi yaptıysa, yeni yapılan bir şeyse e, tabii ki o da çok değerli, değersiz değil. Ama e, bizim için bu, bunun işte Bizans suru olması önemli. Ondaki ruh önemli bizim için.
Değerli dostlar, yani buralarda Bizans'ın, Osmanlı'nın yaşanmışlıkları var. Yani insanlar burada yaşadılar. İnsanlar bunu ülkelerini korumak için yaptılar. Bu bir devletin sınırıydı. Buradan içeri kimse giremez dediler. Burada sadece biz yaşarız dediler. Ama Fatih Sultan Mehmet ne yaptı? Girdi, aldı, fethetti. Ha şimdi şöyle bir şey de var. Yani e, işte Fatih Sultan Mehmet adamların yerini işgal etti, adamları yerinden etti falan gibi görüşler de var. Değerli dostlar bakın bu konuda Fatihçi olmanın veya Fatih karşıtı olmanın da bir anlamı yok. Saçma. Ben de burada Fatihçi falan değilim. Ama e, sonuçta bu elimizdeki tarih değişmeyen bir tarih. Onlar yaşandı bitti. Geçti yani, İstanbul fethedildi. Ya bugün biz bunu değiştiremeyiz. Ya diyelim ki şu anda bu da, buraları geri Rumlara verelim. Yine bin dört yüz elli üçte bura fethedilmiş oluyor. Değişen bir şey yok ki. Allah değerli dostlar ne yürüdüm be. Şu anda baktım bir on dört dakika olmuş değerli dostlar. Ya belki bu bölümü azıcık uzatabilirim. Dur bakalım. Şöyle bir devam edelim. Evet bakın burada surlar, sur yapıları devam ediyor. Böyle geçiyoruz ama yani ben bunu tane tane göstereyim desem, böyle pencere pencere size göstereyim desem, e, bu saatler değil de günler sürüyor. Zaten şu anda saatler sürmüş oldu yani. Değerli dostlar en sağ şeritten araba o kadar hızlı geçti ki yani iki yüz kilometrenin üzerinde hızı vardı yani. Yazık ya. Allah korusun. Evet bakın sur kalıntıları burada devam ediyor değerli dostlar. Sur kalıntısı olsun ya da olmasın, ya biz bu iz üzerinden devam ediyoruz yolculuğumuza. Sonuçta videomun başından beri Topkapı'dan başladım. Topkapı'ya kadar bu surları takip ediyoruz. Bunlar Bizans sınırlarıydı. Bunlar Fatih Sultan Mehmet'in fethetmeye çalıştığı İstanbul'un sırla, sırlarıydı yani. Ee, onu işte bu surlar saklıyordu.
Ne diyorlardı? Burası fethedilemez. Burayı kimse fethedemez. Burayı kimse alamaz diyorlardı. Fatih Sultan Mehmet aldı. Alınca da ne oldu? İşte bir çağ açıp bir çağ kapatmış oldu Fatih Sultan Mehmet. Yani sonuçta orada bir tarih yazılmış oldu. Tarihe bir kayıt düşülmüş oldu. Tarihte bu olmuş oldu. Ya diyelim ki bin dört yüz elli üçte aldı Fatih Sultan Mehmet burayı. İşte bin yedi yüz elli üçte de atıyorum kafadan e, Rumlar burayı geri aldılar. Bu bir şey değiştirmiyor. Sonuçta bin dört yüz elli üçte yine burası fethedilmiş oldu yani. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ya artı artık toprak savaşları bitti. Dünyada bitti. Artık dünya hepimizin. Kardeşim sen Rum musun? Yani Bizans'ı mı seviyorsun? Gel yine gez buraları. Yani buraları almana falan artık gerek yok. Ya ben şimdi param, imkanım varsa giderim Paris'i gezerim. Giderim Arap ülkelerini gezerim. Oradaki Osmanlı yapılarını görürüm. Artık böyle bir zamanda yaşıyoruz. Böyle yani bazı şeylerde bazı insanlar e, dar kafalı, böyle ne bileyim kısır e, fikir çatışmalarına giriyorlar. Mesela bu Gezi Park olaylarında işte e, zulüm bin dört yüz elli üçte başladı falan yazmışlardı duvara. Ya ne kadar saçma bir şey. Ne kadar saçma bir şey. Bakın ben Gül Camii'ni gösterdim. Bizans eseri. Bu şeyde Haliç kenarında. O cami kiliseden camiye çevrilmiş. Osmanlı orayı ilk aldığında askerler oraya ellerinde güllerle gidiyorlar. Oradaki Rum halkı, o kilisenin e, cemaati diyeyim yani. Onlar korkuyorlar. Askerler onlara çiçekler, güller veriyorlar. Korkmayın bizden diyorlar. Size bir şey yapmayacağız. Size zarar vermeyeceğiz diyorlar. Artı yani bu kiliseleri zorla e, alıp da cami yapmadılar. Hiçbirini bizim atamız, bizim ceddimiz yıkmadı, yakmadı, yok etmedi. Onlara sahip çıktı. Hala ilk yapıldığı gibi duruyor. İçine bir minber, mihrap koydu ki insanlar burada namaz kılsınlar, insanlar buraya sahip çıksınlar. Burası devam etsin. Bu doku bozulmasın, bu doku yıkılmasın. Şöyle bir de sahili göstereyim. Evet, burayı biraz seri geçeyim. Değerli dostlar, on sekiz dakika olmuş ama biraz devam ediyorum.
Solumda gördüğünüz deniz Marmaradenizi olmuş oluyor değerli dostlar. Eğer yaptığım videolar sizi ilgilendiriyorsa e, haritadan buralara bakabilirsiniz. Yani şu anda konum olarak değerli dostlar Yedikule Hisarlarına, Yedikule zindanlarına yaklaşıyorum. Yedikule zindanlarına doğru devam et-, ettiğim bir noktadayım. Öyle söyleyeyim. Zaten e, haritalara girdiğiniz zaman işte bu yoldan buraların resimlerine de bakabiliyorsunuz. Bu hani yola tıkladığınız zaman biliyorsunuz yani. Ben konumumu size söylüyorum. Yani ben inanıyorum ki bu videolarla ben güzel bir şey yapıyorum. Sizler için güzel şeyler yapıyorum değerli dostlar. Yani bir e, tarihi mirasımızı, elimizde olan bu tarihi mirası size tanıtmak istiyorum. Bakın e, buralar Bizans'ın da ama yani bin dört yüz elli üç yılından beri bizim. bin dört yüz elli üç yılından beri buraya biz bakıyoruz. Yani bu da bir tarih. Yani hemen hemen bakın beş yüz yıllık bir tarihten bahsediyoruz. Hemen hemen beş yüz yıllık bir tarihten beri burası ne? Burası bizim elimizde. Değerli dostlar, sanırım e, surlar bu arka taraftan devam ediyor. Bu arka taraftan ileride tekrar e, şu ilerideki surlarla, e, sahil surlarıyla birleşmiş oluyor. Ben nasıl yapacağım biliyor musunuz değerli dostlar? Şu üst geçidin üstüne çıkacağım. Videomu orada bitireceğim. Size orayı göstereceğim. Orada da videomu bitireceğim. Yani yüksek bir noktadan videomu bitirmiş olacağım. Hiç olmazsa bu bölümün bir anlamı, bir güzelliği olsun istiyorum. Yani şu hemen karşımdaki üst geçide çıkıp videomu orada bitireceğim. Evet, devam ediyoruz değerli dostlar.
Ne kadar izlenecek, ne kadar insan izleyecek çok bilmiyorum ama ben yaptığım bu işle gurur duyuyorum. Yani insanlar izlemese de gurur duyuyorum, izlenmese de gurur duyuyorum. Benim için, e, kanalım için e, izlenme sayıları, beğeni sayıları bilmem ne, bunları ben görmüyorum, kale de almıyorum. Çünkü benim amacım e, izlenmek, para kazanmak, yok şu bu, yok öyle bir şeyim yok benim. Değerli dostlar, dediğim gibi şu merdivenlere çıkıp yukarıdan şu surları size göstereceğim. Ve videomu da yukarıda bitireceğim. Sonraki videomu da ileriden devam ettiririm. Ona bakacağım şimdi, yukarı bir çıkayım. Merdivenlere çıkalım. Siz de şöyle bir etrafa bakın. Evet. Ey gidi değerli dostlar, hey. Evet değerli dostlar, bunlar sahildeki surlar. Ee, yanlış bilgi vermek istemiyorum ama Yedikule Hisarları herhalde bundan biraz daha ileride olacak. Ee, sonraki videom değerli dostlar, burayı da size anlattığım, yani burayla ilgili de bilgiler verdiğim bir video olacak. Sonraki videom yani şu gördüğünüz kalelerle alakalı olacak. Ee, ve oradan yolculuğumuz Topkapı'ya doğru devam edecek. Yani biz buradan sağa doğru dönüp Topkapı'ya istikametine devam edeceğiz. Ee, sonraki videomda görüşmek dileğiyle hepinizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum. İyi günler diliyorum.